Gelmedi. Ortadan üç atış yapacak Agah. İlki isabetli. İkincisi kaçtı. Altıncı atışı altıda bir isabet oranı Agah'ın. Agah son iki hakkı dokuzuncu atışı yapıyor. dokuzda bir isabet buldu Agah. Teşekkür ediyoruz ona. Bilim Koleji'nden Yunuscan gelecek atışları kullanmak için. dokuzda bir Agah. Bakalım Yunus Agah'ı geçecek mi? Hazır olduğunda başlayabilirsin. Bir dakika süre var. Bir dakikada atışlar bitecek. İlk atışta isabet yok. ikide sıfır. Üçüncü atışta da sonuç alamadı Yunus. Cepheden üç atış yapacak. İlki kaçtı. İkincisinde isabet var. Agah'ı yakaladı ve son üç hakkı sağ dipten kullanacak Yunuscan. sekizde iki ve dokuzda iki ile tamamlıyor. Batıkent Tofaş'tan Ömer Faruk gelecek, atışları kullanacak. dokuzda iki Yunus'un isabet oranı. Ömer'in onu geçmesi lazım devam için. Hazır olduğunda başlayabilirsin. Bir dakika süren var. İlk atışta isabet yok. Sol dipten son hakkını kullanıyor Ömer. üçte sıfır.
Altıda bir. Cepheden ilk atış. İsabetli atış daha doğrusu. Yedide iki. Son hakkını kullanacak. Yedide iki. Eşitliyor durumu Yunus'la. Ankavra'dan Rıza Egemen geliyor. İki oyuncunun iki isabeti var. Yunus ve Ömer ikişer isabet buldular. Eşitlik var. Bakalım bu eşitliği bozacak mı? Egemen başlıyor atışlara. İlk atış kaçtı. İkincisinde isabet var. Üçte bir. Cepheden üçüncü hakkı. Altıda bir isabet. Son üç hakkı Egemen'in. İkinci isabet. O da yakaladı rakiplerini, son hakkında isabeti buldu. Zirveye yerleşti Egemen. Bilim Koleji'nden Umut Baytur. En az üç atması lazım yarışın içinde kalması için. Başladı atışlara. İlkinde isabet yok. İkincide de sonuç alamadı. Üçte bir. Umut cepheden ilkinde isabet yok. İkincisini de kaçırdı. Cepheden son hakkında sayı buldu. İki isabet var. Üç atıştan birini atarsa Egemen'i yakalayacak. İlki kaçtı. Son iki hakkı. İsabet gelmedi. Son hakkı Umut. İsabet yok. Egemen hala zirvede. Ankara'dan yine Etmen Kara'yı alacağız.
Eymen.
Eymen Kara, düzeltiyorum. Klavyenin azizliği diyelim biz buna. Eymen atışları kullanacak. Kulüp arkadaşı Egemen'i bakalım yakalayacak mı ya da geçecek mi? İkide bir. İyi başladı Eymen. Cepheden üç atış. İki oldu. Üç oldu. Egemen'i geçiyor mu Eymen? Şimdilik değil. Son üç hakkı var. Altıda üç.
Son iki hakkı Eymen'in ve son hakkını kullanacak Eymen. Nefesini tuttu. Attı, sayı gelmedi. Atış gelmedi. Egemen'in ve Eymen'in üçer isabeti var. Ve yine Ankaura'dan Can gelecek. Bakalım Can iki takım arkadaşını geçebilecek mi göreceğiz. Üçer isabet var Egemen ve Eymen'den. Başlayabilirsin. Üçte sıfır. Can cepheden üç hakkının ilkinde isabet alamadı. İkincisinde yine atış yok. Üçte sıfır. Cepheden son üç hakkı, üçünü de atması lazım yarışın içinde kalması için. Son iki hakkını kullanacak Can ve son atışını yapıyor. Bir isabetle tamamladı. Batıkent Tofaş'tan Pars gelecek. Son olarak Egemen ve Eymen'in üçer isabeti var. Başlayabilirsin. Pars ilk atışta isabeti buldu. İkincisi isabetli değil. Üçüncüde de isabet yok. Üçte bir Pars attı. İkinci isabet. Altıncı atışta kısa kaldı atış. Bir atış daha isabet tutturursa Pars yarışa devam edecek. Şimdi ikiden bir tane atarsa üçlük yarışmasının galibi olacak. Son hakkını kullanıyor Pars. Son hakkını kaçırdı. Üç isim üçer atış yaptı. Egemen, Eymen, Pars. Devam ediyoruz bu üçlüyle. Yine Egemen'i çağıralım. Egemen, devam edeceğiz. Ortadan üçer atış yapacağız sadece. Egemen'cim, ortadan üçer atış sadece. Üç atış. Başlayabilirsin. İlki kaçtı. İkincisi de kaçtı. Üçte sıfır. Eymen'i alacağız şimdi de. Eymen bakalım ne yapacak? Üç atış kullanacak o da.
İkide bir. Üçüncü ve son hakkı. Üçte bir oldu Pars. Üç atış kullanacak. İki atarsa üçlük yarışmasının galibi. Bir atarsa Eymen'le yine devam edecekler atışlara. Atamazsa kazanan Eymen olacak. Pars ilkinde isabeti buldu. Eşitlik var daha ilk atışta. İkinci hakkında sonuç yok. Son atış. Pars attı, isabetli değil. Eymen alacağız bir kez daha. Pars'ı da alalım buraya. Pars. Birer atışa döndük. Eymen attı. Pars atamazsa Eymen üçlük galibi olacak. Pars kaçırdı. Ankara'dan Eymen üçlük yarışının galibi oluyor. U on altıda plaketini takdim edeceğiz Eymen'e. Eymen alalım seni şöyle. Hızlıca plaketini takdim edelim. Teşekkür ediyoruz sporcularımıza. Eymen'e de başarılar diliyoruz. Alkışlar onun için.